25 Aralık 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Onu üzmemek için söylemedikleriniz bilinmiyor sanmayın. Sevgili Boğa burçları. Aslan ve Başak burcundan iki ayrı kişi var ve sizin için çok ciddi duygular besliyorlar. Sevgili İkizler burçları. Canınızı sıkan olayların arka planı göründüğü gibi olmayacak. Sevgili Yengeç burçları. Hayatına girdikleriniz sizin yerinizin dolmayacağını zamanla anlıyorlar. Sevgili Aslan burçları. Sizin umrunuzda olmasa da size yanlış yaptığının farkına varan birisi var. Sevgili Başak burçları. Sizin yaşantınızı hayranlıkla takip eden birisi var. Sevgili Terazi burçları. Sevmenin ne demek olduğunu sizde gördü, başkaları basit geliyor. Sevgili Akrep burçları. O size kendini doğru ifade edememenin derdinde. Sevgili Yay burçları. Eski ilginizi tekrar görmek isteyen birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Sosyal medyanızı her gün ziyaret eden birisi var. Sevgili Kova burçları. İçgüdülerinizle hareket ederek, yakında kendinizi onun yanında bulacaksınız. Sevgili Balık burçları. Bu günlerde olumlu bir etkinin içine gireceksiniz ve huzurlu hissedeceksiniz. Günün sözü. Nasılsa kimsenin düşüncesini değiştiremeyeceksin. Boşuna zaman kaybetme. Ne istiyorsan onu yap, hem de erteleme, şimdi yap. Koç burcu yorumu açıklaması. Onu üzmemek için söylemediklerinizin aslında bilinmediğini düşünmeyin. Siz farkında olmasanız bile, kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili daha fazla şey bildiğini ve hissettiğini fark edeceksiniz. İçsel duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade etmekte daha açık olmanız, aranızdaki anlayışı ve iletişimi artıracaktır. Karşılıklı dürüstlük ve saygı temelinde ilişkinizi güçlendirin. Boğa burcu yorumu açıklaması. Aslan ve Başak burcundan gelen ve size ciddi duygular besleyen iki ayrı kişinin varlığı heyecan verici olabilir. Bu durumda, karar vermek için zaman ayırmak ve hislerinizi netleştirmek önemlidir. Her iki kişiyle de iletişimde olun, hislerinizi paylaşın ve iç sesinizi dinleyin. Kendinizi ve ihtiyaçlarınızı ön planda tutarak, doğru kararı vermeniz mümkün olacaktır.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Canınızı sıkan olayların arka planı göründüğü gibi olmayacak. Sizi rahatsız eden olayların veya durumların aslında göründüğü gibi olmadığını fark edeceksiniz. Belki de bu durumlarla ilgili yeni bir perspektif kazanacak veya daha derin bir anlayış geliştireceksiniz. Bu da size iç huzur ve rahatlama sağlayacaktır. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Hayatına girdikleriniz sizin yerinizin dolmayacağını zamanla anlıyorlar. Hayatlarına dahil olan insanlar, sizin varlığınızın ve etkileşiminizin yerini başka birinin dolduramayacağını zamanla anlamaya başlıyorlar. Sizinle olan bağları, ilişkinizin değerini ve özgünlüğünü takdir etmeye başlıyorlar. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sizin umrunuzda olmasa da size yanlış yaptığının farkına varan birisi var. Bu kişi, sizden bir şekilde hatalı davrandığının farkına varmış ve sizden özür dilemek veya durumu düzeltmek istiyor. Siz belki farkında değilsiniz veya bu durumu önemsemiyorsunuz. Ancak, bu kişinin içtenlikle size yaklaştığını anlamak ve iletişimi sağlıklı bir şekilde sürdürmek önemlidir. Kendi duygularınızı ifade edin ve karşılıklı anlayışla bu durumu değerlendirin. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu ifadede, sizin yaşantınızı hayranlıkla takip eden birisinin olduğu belirtiliyor. Bu kişi, sizin hayatınızdaki deneyimleri, başarıları veya içerikleri ilgiyle izliyor ve sizinle bir bağ kuruyor gibi görünüyor. Bu tür bir takip ve ilgi, sizin etrafınızdaki insanların sizinle ilgilendiğini ve sizinle bağ kurmak istediğini gösterir. Bu da sizin etkileyici ve değerli bir kişilik olduğunuzu yansıtır. Umarız bu tür bağlılık ve ilgi, sizi motive eder ve hayatınıza pozitif bir enerji katar. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Sevginin anlamını anladığınızı ve deneyimlediğinizi hissetmek, duygusal olgunluğunuzun bir göstergesidir. Başkalarıyla olan ilişkilerinizi değerlendirirken, derin bağlantılar ve anlamlı ilişkiler arayışınızı anlayabilirsiniz. Ancak, herkesin farklı olduğunu ve her ilişkinin özgün olduğunu unutmayın. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi size kendini doğru ifade edememenin derdinde. Belki de sizinle paylaşmak istediği duyguları veya düşünceleri olduğunu biliyor, ancak bunları açıkça ifade edemiyor. Ona sabırla yaklaşarak ve duygusal desteğinizi göstererek, kendini rahat hissetmesini sağlayabilirsiniz.
Yay burcu yorumu açıklaması. Eski ilginizi tekrar görmek isteyen birisi olduğunu fark edin. Bu durum, geçmişteki bir ilişkinin veya bağlantının yeniden canlandırma potansiyeline sahip olduğunu gösterir. İletişimi açık tutun, duygularınızı net bir şekilde ifade edin ve gelecekteki olasılıkları değerlendirin. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sosyal medya hesaplarınızı her gün ziyaret eden birisi var. Sevdiğiniz kişi, sizinle bağlantıda kalmak ve sizi düşünmek için sosyal medyayı kullanıyor. Sizin paylaşımlarınızı takip etmek ve sizinle ilgili olan her şeyi öğrenmek istiyor. Sevdiğiniz kişinin sizinle olan bağını güçlendirmek ve size olan ilgisini sürdürmek için yaptığı bir eylem olabilir. Kova burcu yorumu açıklaması. Hayat bazen mantıklı düşüncelerin ötesinde, içgüdülerimizin bize rehberlik ettiği anlarla doludur. Bu cümle, içgüdülerin gücüne vurgu yaparak, ileride onun yanında olmanızı bekleyen bir deneyimi anlatıyor. Belki de karşılaşacağınız bir durum, rasyonel olarak açıklanamayacak ama sizi onun yanına doğru çekecek. İçgüdülerimiz, bazen geleceği önceden sezebilir ve bizi doğru yolu seçmeye yönlendirebilir. Bu cümle, içgüdülerinizi dinlemenizin, ona yakınlaşmanız için harika bir fırsat olabileceğini ifade ediyor. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizin için olumlu bir dönem yaklaşıyor ve önemli bir etkinin içine gireceksiniz. Bu etkinin doğası ne olursa olsun, sizin için olumlu ve olumlu bir etki yaratacak. Bu durum size iç huzur ve mutluluk hissi verecek. Bu olumlu etki sayesinde kendinizi daha dengeli ve huzurlu hissedeceksiniz. İçsel olarak daha pozitif bir ruh haline bürünecek ve yaşamınızda olumlu değişikliklerin farkına varacaksınız. Yaşadığınız bu olumlu dönem, enerjinizi yükseltecek ve günlük yaşamınıza daha olumlu bir perspektiften bakmanıza yardımcı olacak. 25 Aralık 2024 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün isteklerinizin peşinden gitmede pasif davranışlar sergileyebilirsiniz. Otorite konumunda bulunan kişilerle ilişkinizde zorlanabileceğiniz gibi, geçmiş sorunların gündeme gelmesi ve bunların sizi oldukça durgunlaştırması da mümkün. Tarafsız olmakta zorlanabilir, eleştirilere ters tepkiler gösterebilirsiniz. Duygularınız sizi ne kadar zorlasa da kontrollü davranmakla siz kazanırsınız. Hedeflerinizle alakalı konularda yeniden gözden geçirmelerde bulunabilirsiniz.
Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, arkadaşlarınızla ilişkilerinizde bugün sürpriz teklifler alabilirsiniz. Kararsızlık ya da başkalarının etkisi altında kalmadan değerlendirmelerde bulunmalı ve sizi daha üst seviyelere gelebileceğiniz her imkanı değerlendirmelisiniz. Yeni insanlarla tanışmalar yeni başlangıçları da beraberinde getirecek sizlere. Ayrıca bugün şansınızı talih oyunlarında arayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise yapmayı planlandığınız bir yolculuk ertelenebilir, moralinizi bozmayın, belki kalmanız gitmenizden çok daha iyi olacaktır. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün iş ortamınızda bazı tatsız konuşmalar gündeme gelebilir. Bunlar oldukça ilginçtir. Fakat sorun çıkarması sizin yaklaşımınıza bağlıdır. Sadece bazı noktalarda anlaşmazlıklar vardır. İşte bunları gidermenin yolu, uyumlu ve adil davranmaktır. Ortak iş yaptığınız kişilerle aranızda sorunlar varsa, zekice hareket etmek son derece önemli. Neden? Böylelikle durumları daha iyi değerlendirebilirsiniz. Çok yakın olduğunuz kişilerle ortaya çıkabilecek anlaşmazlıkları da, karşı tarafla konuşmamın kolay olduğu bugün, hangi konuda sıkıntınız varsa, bunları ılımlı bir şekilde halledebilirsiniz. Ön yargılı davranmayın. Fikir alışverişlerinde bulunmayı ihmal etmeyin. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, yoğun duygular ve farklı bir heyecan ile güne başlayacaksınız. Bilinçaltınızın derinlerinden yükselen istekler sizi heyecanlandıracak. Duygularınız dalgalanabilir fakat hareket halinde olmak yaşam enerjinizi yükseltecek. O arada karşılaştığınız olaylar ve kişiler, size çocukluk günlerinizi ve geçmişte yaşadıklarınızı hatırlatabilir. Eski arzularınız uyanabilir ve farklı arzular duyabilirsiniz. Hareketli bir gün geçireceksiniz. Çeşitli davetlere katılabilir ve ilginç kişiler ile tanışabilirsiniz. İlginç konular ve özgür kişiler ile birlikte olmak sizi heyecanlandıracak ve kendinizi daha farklı hissedeceksiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün iş hayatınızda istedikleriniz konusunda fikirlerinizi belli etmemelisiniz. Bu sayede arkanızdan dönen birçok dolabın farkına varacak, kime güvenip kime güvenmemeniz gerektiğini deneyimleyerek öğreneceksiniz. Sağ gösterip sol vurun demiyorum ama biraz gizemli olmayı deneyebilir ve sizden hiç beklemedikleri bir şekilde kendinizi cesur bir şekilde ortaya koyarak düşüncelerinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz.
Özel yaşamınızda ise sessiz ve sakin olmanın güzelliklerini yaşayacaksınız. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, köklü değişiklikler yapmak için kolları sıvayacağınız, sizi engelleyen tavırlarınızdan, insanlardan uzaklaşacağınız harika enerjilerle dolu bir gündesiniz. Özellikle iş hayatınızda hak ettiğiniz değeri ve yeri almaya başlayacaksınız. Bugün finansal konularda sürpriz gelişmeler yaşayabilir. Eski bir alacağınızın ödenmesi ile rahatlayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ilişkinizle ilgili şükretmenize ve ne kadar şanslı olduğunuzu fark etmenize neden olacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, dikkatli olun bugün, merhametiniz başınızı ağrıtabilir. Dikkatli davranın ve insanlarla ilişkinizi sizin belirlediğiniz ölçülerde kalmasını sağlayın. İş hayatınızdaki durgunluğun son bulduğu, maddi gelirlerinizin arttığı önemli tekliflerle karşılaşarak başarınızı katlayacağınız zamanlardasınız. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın bencil ve her şeyi ben bilirim tarzındaki yaklaşımları sinirlerinizi bozabilir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, yaşamınızı yeniden yapılandırabileceğiniz bu dönemde eskiyle kıyaslamaları bir kenara bırakmalı ve geleceğinizi olumlu yönde şekillendirecek düşüncelerinizi netleştirmelisiniz. Kendi içinizde inandıklarınızla gerçek hayatta yaşadıklarınız arasındaki farklılıklar zihninizi fazlasıyla meşgul ediyor olabilir. Özel yaşamınızda sevgiye, aşka olan özleminiz sizi bu alanda da yeni arayışların içine sokabilir. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün duygusal ve endişeli olabilirsiniz. Olaylara karamsar açıdan bakmak yerine dikkatinizi projelerinize odaklamalısınız. Bugün duygularınızla davranmayın ve moralinizi yükseltmek için gayret gösterin. Aslında eski isteklerinizin değişmeye başladığını hissedebilirsiniz ve duygusal bir tavır içine girebilirsiniz. Sevdikleriniz ve dostlarınız ile ilgili bakış açınız değişiyor. Karşılaştığınız olaylardan etkilenebilirsiniz ve dikkatinizi kendinize yöneltebilirsiniz. Ancak fazla derinleşmeyin. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, Düşünme tarzınız keskin ve odaklanmış olacağı için öğrenme kabiliyetinizin oldukça kuvvetli olduğu bir gündesiniz. Şimdi dikkatinizi işinize vermeli ve bu olumlu enerjilerin yansımalarını başarılı çalışmalar yaparak değerlendirmelisiniz. Özel yaşamınızda sevginizi doyasıya paylaşarak birlikteliğinizi kuvvetlendireceksiniz. Bekar olanlar aşkın heyecanı ruhunuzu sarabilir. Uzun zamandır devam eden bir arkadaşlığınız özel bir ilişkiye dönebilir. Evli olanlar ise çocuklarıyla çok keyifli ve değerli paylaşımlarda bulunmanın tadını çıkaracaksınız. Kova burcu astroloji yorumu. Sevgili Kova burçları, bugün özel yaşamınızda köklü değişiklikler yaşamanız olası. Bu yeniden yapılandırmalar biten ilişkilerin başlangıcı olabileceği gibi uzun yıllardır devam eden huzursuz birlikteliklerin sonu anlamına da gelebilir. Kendinize zaman ayırıp yakın çevrenizle ilgili, kendi arzu ve iradenizle değişiklikler gerçekleştireceksiniz. Yıllardır kendi içinizde çözümleyemediğiniz ruhsal ve düşünce bazındaki konuları ele alarak daha bilinçli hareket edeceğiniz bir sürecin içine giriyorsunuz. İş hayatınızda ise tartışmalar ve haksızlıkların olabileceği bir gündesiniz, temkinli davranın. Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün ilişkinizle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Partnerinizin agresif ve sinirli tavırları sizi rahatsız edecek. Ancak aynı şekilde tepki vermekten kaçınmalısınız. Bugün daha anlayışlı olan taraf siz olun. Bugün aile bireylerinden birinin hakkınızda yaptığı olumsuz konuşmaları öğrenebilir, kırılsanız dahi ciddi bir yüzleşme yaşayarak kimsenin sizi aptal yerine koyamayacağını gösterebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.